Selam arkadaşlar. Orhan Kemal'in Hanımın Çiftliği adlı romanı, toplumcu gerçekçi bir bakışla sınıf çatışmalarını, kadın kimliğini ve toprak mücadelesini işler. Güllü bir fabrikada çalışan genç bir kadındır. Sevgilisi Kemal öldürülünce ailesi onu Muzaffer Bey'in yeğeni Ramazan'la evlendirmek üzere çiftliğe gönderir. Ama Muzaffer Bey Ramazan'ı bir kenara iter, Güllü'ye göz koyar. Güllü'yle evlenir, onu Serap Hanım'a dönüştürür. Serap artık lüks arabalara biner, kulüplere gider, alışveriş yapar. Ama bu dönüşüm çiftlikte ve köyde büyük hoşnutsuzluk yaratır. Ramazan çiftlikten kovulur. Güllü'nün babası Cemşir ve berber Reşit çiftliğe yerleşir. Toprak meselesi yüzünden Muzaffer Bey'le arası bozulan Habib onu pusuya düşürüp öldürür. Serap çiftliğin tek sahibi olur. Artık çiftlik hanımın çiftliğidir. Roman, paranın, aşkın ve gücün insanı nasıl dönüştürdüğünü anlatır.